Merhaba minik arkadaşım. Bugün seninle burada olmak beni çok mutlu ediyor. Bugün senin için özel bir gün. Çünkü hayatında ilk kez okula başlayacaksın. Şu an içinde heyecan mı var? Yoksa birazcık çekingenlik mi hissediyorsun? Hiç merak etme. Böyle hissetmek çok normal. Yepyeni bir yolculuğa başlamak, harika maceralar yaşayacağın anlamına gelir. Peki hiç olumlu sözleri duydun mu? Olumlu sözler kendimize söylediğimiz küçük ama güçlü sözlerdir. Bu sözler içindeki cesareti, mutluluğu ve sevgiyi ortaya çıkarır. Şimdi birlikte okuldaki ilk gününe güzel başlaman için bu sözleri söyleyelim. Hazır mısın? Önce burnundan yavaşça derin bir nefes al. Ağzından yavaşça nefesini ver. Harikasın. Şimdi ellerini karnının üzerine koy ve tekrar burnundan derin bir nefes al. Karnının bir balon gibi şiştiğini hisset ve yavaşça ağzından nefesini ver. Çok güzel yapıyorsun. Son kez burnundan en derin nefesini al ve yavaşça ağzından nefesini bırak. Şimdi birlikte şu güzel sözleri söyleyelim. İstersen yüksek sesle, istersen kalbinden tekrar edebilirsin ya da sadece dinleyebilirsin. Bugün çok güzel bir gün olacak. Yeni arkadaşlarımla tanışmak için sabırsızlanıyorum. Ben sevgi dolu ve nazik bir çocuğum. Arkadaşlarıma karşı hep anlayışlı ve yardımsever olurum. Öğrenmek çok eğlenceli ve keyifli. Yeni şeyler öğrenmeye hazırım. Hata yapmaktan korkmam çünkü hatalar bana yeni şeyler öğretir. Yardıma ihtiyacım olduğunda cesurca bunu söyleyebilirim. Yeni şeyler denemeyi çok seviyorum. Ben dikkatli ve çalışkan bir çocuğum. Cesur bir kalbim var. Korkularımı yenebilirim. Ben özel ve benzersiz biriyim. Farklı olmak beni özel ve değerli kılar. Olduğum gibi çok değerliyim. Şimdi gözlerini kapat ve ilk okul gününün ne kadar güzel geçeceğini hayal et. Yeni arkadaşlarının gülen yüzlerini, birlikte oynayacağınız oyunları düşün. Bugün öğreneceğin harika şeyleri düşün. Günün sonunda ailenle paylaşacağın mutlulukları hayal et. Çünkü ailen seni bekliyor olacak. Şimdi kollarını aç ve kendine kocaman, sıcacık bir sarıl ve kalbinle birlikte tekrar et. Okula başlayacağım ilk gün harika bir gün olacak.
Ve bunun için hazırım. Sevgili minik dostum, sen çok özelsin ve okul yolculuğunda seni harika şeyler bekliyor. Senin gibi güzel kalpli çocuklar dünyayı sevgi ve mutlulukla doldurur. Unutma, sen çok değerlisin ve dünyayı güzelleştirecek güce sahipsin. Bugünün mutlulukla ve başarıyla dolu olsun minik arkadaşım.